Stroçki, mroçki, oeski, poeski.
Resurgence. Stay alive to keep your squad in the fight.
Ee, yalnız bu tarafa bayağı bir inen var. Bizim gittiğimiz yere yok ama arkalar dolu.
Ben bir öndeki gemiye gittim. Siz oraya hallettim. Ben de buraya halledeyim.
Ya oyun müthiş tekliyor bende.
Bende bir şey yok şu an.
An enemy squad's hunting you. Stay sharp. Your objective's simple. Eliminate all bounty targets.
Bizim bounty arkada.
Para çıktı.
Diyorum sepet.
Ben de geldim.
You got a loadout drop inbound.
Niye tekliyorsun ya?
Sol taraftan mı gidelim? Bounty tarafına mı?
Ee, nasıl derseniz size uyarım.
Koçandan mermi alalım isterseniz.
Tamam.
Tamam.
Küçük U A V aç.
Yakınlar.
Aynen. Önümüzdeler.
Gas is closing in.
Bayağı da kalabalık sanki oraya.
Anasını siktimin oyunu.
Ne yapıyoruz? Basıyoruz mu? Yani şuradan en azından bir bakalım mı?
Bir bakalım.
Tamam.
İçerideler.
Primary objective complete. All targets eliminated.
Düştü galiba.
All squad members are in the safe zone.
Yok.
Öldü.
Kill.
Ee, bomb drone gönderiyorum.
Marking the rest of that squad on your tac map.
Aa, diğer ekip kaldı.
Get hunting.
Ee, solda açıkta biri var. Sağa da çıktı.
Bayağı kırık içerideki.
Bomba attım.
The enemy lost track of you.
Down.
Good work down there.
Son taraf
Sağa düşük.
Marked remaining operators from that squad.
Sola da aldınız mı?
Hunt them down.
kaldı ya kaçan taraf. Arkaya bir kişi. Arkandayım ya.
Air Strike'a dikkat et.
Ya signal vermedi ki bana ya.
Burada bir yan binada birini düşürdüm ben ya.
Al.
Adam arkada.
Bakıyor.
Enemies dropping into the A O.
Nasıl sıkabiliyorsun öyle ya? Ee, benim yanıma indi.
You're not dying on me.
Evet.
Sana kim sıktı?
Ee, Castle taraftan sıktı. Ağır makineliyle.
We've reached the enemy's network.
Aa, ağır makineli değilmiş.
Locate their uplink stations and download their intel before they lock us out.
K T M R'ymiş. Oo, bu hile ya.
Bende. Bende iki.
Bu hile. Sendeki hile. Önündeki hile.
Time for vengeance. You're redeploying.
Sanki bir ben bunu düşürdüm ama.
Hile hile.
Down to you, soldier.
Hile.
Stay sharp.
Ay amına koyayım ya. Ne ne yapayım şimdi? Burada da kötü kaldım.
Serkan abi.
Para durumu iyi.
Buradayım.
Aa.
Ne durumdasın ha?
You got reinforcements
Ee, şimdi
Serkan
inbound.
geldim.
şey Sinan'a
Sinan'a ineceğiz, ineceğiz ya Yakup.
Ananı.
hmm, o da düştü ya.
Yalnız kalmasın diyeceğim ama. O da
O da
Ananı sikeyim seni.
düştü.
düştü.
Aa, bu
Loadout'u mu deneyelim
Loadout.
adamlar temiz değil.
Yakup?
Valla sanki bakıyorlar abi. Şurada dolu baksana.
Baksana oradalar ya aynen.
Ölürüz orada direkt.
Of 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 of. Niye be kardeşim? Niye pusuyorsunuz? Hileleri de alıyorsunuz.
Arkaya doğru insek.
Tamam, nasıl dersen. Bir, bir yer işaretle oraya gidelim.
Boş gibi ama inşallah boştur.
Tamam. Tamam. Sık, sıkıntı yok.
Bana beş saniye.
Dolu da olsa. Tamam.
Resurging.
Loadout parası var
Go get your
Ben
aslında ya.
revenge.
ne aldım? Yanlışlıkla görev aldım.
This intel marks the coordinates of a stolen
Sep sepete atayım mı?
Tamam, sorun değil.
vehicle. Resecure it and await follow-on objective.
So Aa, adamlar
Bize doğru gelmelisin.
Ne redeploy pek?
Armor box attım.
Gas is inbound.
sıkıyorum size de bu alan geliyor bize.
İstiyorsanız loadout çekelim diyeceğim ama adam var dedi.
Yok uzaktan. Bizim loadout taraftan sıktılar orada. Aynen.
Hmm.
Bir deneyelim isterseniz.
Move to the safe zone.
Tamam.
Loadout'a indi.
Loadout'un arkasına doğru indi. Aynen.
Attım parayı ben.
Aa şey şey loadout'a loadout'a. Serkan abi.
Ha, loadout'u mu? Tamam. Deneyelim deyince sepetten loadout çekmeyi zannettim ben.
Birini düşürdüm gene. Soldan oynayalım abi bunlara girmeden.
Evet, adam yürüyor.
Onu çek.
Düştü o. Bir tane daha var orada.
Tamam.
Kırık. Bir tane daha var. Düşüğün orada bir tane daha var. Oraya mı oynayacağız?
Target down. Marking the rest of them.
Ne güzel saklanmış. İnanamıyorum abi. Ne adam.
Devam edelim.
The enemy resecured their network. It's over.
Ve ses mi var?
Arkada bir adam gözüktü ama simge olarak bak. Şu sepetin orada. Biri var.
Çatıda.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Düştü mü o? Helal.
Hava saldı.
Düştü.
Yok. Düşen öldü galiba.
Evet evet.
Ee, Castle çatısı var. Düştü.
Kill confirmed.
Çek.
We located the rest of them.
Tamam. Tamam.
Şurada bir tane düşürdüm, kaldırıyor. Ar-
Gel sola doğru biraz. Soldan oynayalım alana doğru. Bura biraz tehlikeli.
Sepet var burada, bir U A V falan çekelim ya.
Tamam.
Çok para var.
Bende de var.
Kendinize self alın birer tane.
Self.
Self. E, U A V aldım. Bir tane maske aldım. Bir de hava saldırısı aldım.
Parayı attım ben. Bir tane hava saldırısı aldım.
U A V'yi basıyorum.
Resurgence window is ending. Watch your six.
Tamam. Sol taraf biraz kalabalık.
Şu U A V alacak var mı? Alabilir misin?
Ah, fire sale's done. Prices are back to normal.
Alırım.
Tamam.
You got gas moving in.
Yet.
Var var. Hadi gidelim.
Batman binası var. Sağ tarafımız gelir. Arka.
Batman çok kalabalık.
Castle tarafı bize gelir mi acaba ya?
Batman binasını daha rahat temiz.
Head to the safe zone.
Bu evi açtım.
Mortarım var. Düştüğü an patlatalım.
At abi.
Sepette var gibi adam.
At, iki tane düşük var.
İki tane mi düşük var? Tamam.
Evet.
Birini çektim.
Havada bayağı birileri var ha.
Niye?
Of.
Alan geliyor nereden?
Batman binası.
Havada iki düşüğüm var. Solunda. Düşük.
Kırık.
Düşük düşük.
Tamam.
We've run out of time.
Buraya oynayabilir miyiz?
Future
Nereden sıktı?
İçeriye.
contract's been pulled.
Altta. Girme, girme.
Girme. Buradan korup
Be advised, resurgence is no longer active.
Sinan karşıda.
This is for keeps.
Kart.
Tam öldü öldü o.
Nereye kaçtı o ya?
Öldü öldü. Öldü öldü arkada öldü o.
Supply crates are restocked.
Altta biri daha var.
Advise you load up now.
Abiler sol mu? Sol şuraya kadar gel.
Bir karar verin ona göre gidelim.
Bu altımızdaki ölmedi değil mi?
Onu almadınız mı siz?
Yok.
Ben de kırmıştım, Serkan abi de
O başka.
Şu an kimse yok burada.
Enemy soldier incoming.
Soldan alan içine doğru oynayabiliriz. Arkamıza düştü çatınız. Solum var. Benim üstüm galiba. Ya da alt taraf bilmiyorum.
Tuvalette adam.
Gas is closing in.
Arkadaşı arka tarafta bir yerde.
Tamam sakin olun.
kırıyor beni ya.
Nasıl sıkıyorsun sen ya? Duvar arkasındayken nasıl vurabiliyor abi ya?
Nerede nerede?
Advise you head to the safe zone.
Kırık.
You got a lot of
İleride
Çıkmıyor adam ya.
ground to cover.
Üçte. Şarjördeyim.
düşük.
Hava saldırısı attım oraya.
Düşük. İki tane düşüğüm var. Gelin abi.
Tamam.
Arkan var, tamam. Burayı
Bu kadar.
Tamam, süper süper süper.
koruyalım. Bir U A V daha aç.
Süper oldu.
Siz de gözünüzü
Ten remaining.
Suda biri var.
Keep pushing.
Tamam.
Tamam. Alandayız sakin.
Suda biri var.
Sepetteler arkada.
O ne be?
Göreni pinkleyin.
Suda.
Suda pozisyonum yok.
Şurada var biri.
Suda alan dışı.
Tam karşıdan vurdu beni.
Sağımız var ya.
Tamam.
Alan bir
Yarısı suda bunun ya.
Burada mı?
You got gas moving in.
suda değil.
Move to the safe zone.
Altımızda ya.
Karşı.
Karşı.
Got four remaining. Stay sharp.
Düştü galiba.
İki kişi
Tamam. Süper. Su altı gördüm.
kaldırıyorum ben kendimi. Pingimde, pingimde.
Tamam.
Pingimde çıkacak.
Bir tane daha var.
İş
Burada burada o da. Son. Son. Gelecek alan. Mecbur gelecek.
aldım.
Helal.
No targets left to kill.
Helal.
I believe that's what they call victory.
Ben mi aldım?
Hadi sen al hadi.
<laughs> Ben vurdum, ben vurdum.
<laughs>
Yok abi ya, hileciler çok ya. Oynanmıyor oyun ya. Oynanmıyor abi.
Evet evet. Bitirdiler maalesef.
Asist.
Sinan.
Efendim abi.
Buradan Hidayet kardeşimize selam yollayalım. Bizi çok sıkı takip ediyor.
Aa evet evet. En en sıkı takipçimize evet. Buradan selamlar.
Den biri. O yüzden selamlar, sevgiler kendisine.
Ee, oynuyorsa oyunu e, oynamak isteriz. Ee, kendisi.
Ee, Ahmet abi ve Erkan abinin de selamları var. Onu da iletelim.
Evet.
Unutmadan söyleyelim.
İletiyoruz.
Sağ olsun.
Hidayet sağ ol kardeşim.